Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihat ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Mübarek Ramazan ayın on günün geçirdik. Cenab-ı Hak tutkan orazalarımızı kabul buyursun. Sayılı günler su gibi akıp geçe. Cenab-ı Hak hakkıman oraza tutmak cümlemizge nasip eylesin. Ee, oraza tutmak ne demek? Bir kop insana soradın mı, oraza tutasın mı? Elbet oraza tutamadı. E, katip tutasın orazanı? E, yemek aşamayma, su içmeyme, e, sabahtan akşam kaşı. İmsaktan akşam namazını aşıp bunlardan uzak durama. Peki bu yeterli mi? Cenab-ı Hak ne için orazanı bizge farz kıldı? Bizlerini aşsız ve susuz bırakmak için mi? Yoksa bu orazanın başka hedefi de var mı? Yoksa Cenab-ı Hak bizden başka bir şey de istiyor mi? Ziyade, bundan ziyade, sadece aşsız ve susuz kalmaktan ziyade başka şey de istiyor mi Cenab-ı Hak bizden? Peygamber Efendimiz hadislerinde bir hadis-i şerifinde buyurar ki: Men lem yeda kavle zur vel amele bih feleyse lillahi hacetun fi en yeda ta'amehu ve şerabehu. Kim ki yaman sözlerge, kötü davranışlarga, huylarga, amellerge vazgeçmezse, kötü amellerin, yaramaz kelamını vazgeçmezse, Cenab-ı Hakk'ın onun ve susuz ve aşsız kalmasına ihtiyacı yok. Yani kısacası Peygamber Efendimiz ne demek istiyor? Sizin düşüngen orazanız dünyevi oraza. Elbet dünyada yemek aşamayısın, e, su içmiyorsun, apakayından veya erkeğinden bu Ramazan ayında uzak kalasın. E, oraza tutkan müddetçe. Gündüzleri demek. E bu yeterli mi? Hayır, Peygamber Efendimiz diyor ki bu böyle oraza tutkan bir insan ama kendi e, huyunu değiştirmegen, e, kötü adetlerden vazgeçmegen, dedikodu yapkan, yalan aytkan, e, bulacak olmayacak e, şeyler etken insanlar eğer bu yaramaz kelam, yaramazlıktan vazgeçmesi, yaramay kelamından vazgeçmesi, o şekten bolsun, yalandan bolsun, dolandan bolsun, ondan sonra e, bir-birisinin e, Arttan konuşmak, e, aşamak e, vesaire, bütün ne kadar yaman huylar bolsa, bir insan eger Ramazan ayında bu huylardan vazgeçemezse, demek ki o Ramazan hedefine ulaşmadı. Demek o tutqan oraza, oraza bek oraza bolmadı. Ne içün? Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyor? Oraza degen oraza o insanı artıq deñiştirir. Bir ay boyunca oraza tuta. Yani açsız ve susuz kalmaz. Aynı zamanda orazanıñ başqa hedefleri de bar. Leallekum tettekun, takva sahibi olursunuz. Leallekum teşkurun, Cenab-ı Hakk'a şükredersiniz. Rüşd sahibi olursunuz. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de zikrolunan he, hedeflerden, orazanıñ hedeflerinden. O yüzden oraza tutqanda herkesin qulağında küpe bolsun. Oraza sadece aç ve susuz kalmaq değil. Aynı zamanda eger evvelden dedikodu yapaydım, E, Ramazan'a vazgeç ve onu da etip devam et. Yaramazlıq eteydim, vazgeç, bu ayda devam et ondan sonra. Devam et degenge yani e, kötülük etti o. Hayır. Bu Ramazan ayındaki haline bütün sene devam et. Yani e, yalanını vazgeçtin mi bütün sene vazgeç. E, dedikonu, o şek vazgeçtin mi bütün Ramazan? Ramazandan sonra da bütün sene vazgeç. E, kötü huylardan vazgeçtin mi? Sadece Ramazan ayında tuva. Bütün bütün sene vazgeç. Ramazan ayı bir e, ilk adım atamız ya. O işte Ramazan ayı bunda bir motor gibi. Ha? Motor gibi çalıştıracaksın. O adımlar şalt şalt artı altına gelecek ve bütün kötü huylardan, e, kötü adetlerden vazgeçip hep Cenab-ı Hakk'a daha yakın bir kul olmak ve Cenab-ı Hakk'ın insanın yarattığı hedefi, fıtratı tekrar kazanmak e, Ramazan ayın hedeflerinden bir tanesidir. Yani Cenab-ı Hak insanı yaratkanda fıtrat üzerine yaratır. Yani tertemiz, pırıl pırıl. Kalbinde yaramazlık yok. Niyetinde kötülük yok. Başkalarına ha, yaramazlık, yamanlık etme düşüncesi yok. Anuğa dedikodu, navuğa e, yalan ayt, anunu aldat, navunu e, bilmem ne et. Ha? Bütün bunlar şeytandan kelgen, ha? Şeytandan kelgen adetlerimizdir. Bunlar Cenab-ı Hak'tan tuğ, bunların şeytan aldata insanı ve şeytan şeytanğa uya insan bu adetlerini yerine getirir. Ama Ramazan kelip şeytanlarını uzak tuta ve insanın tekrar o fıtrat üzerine geri dönmesine yardımcı bola. O yüzden Ramazan ayı tekrar insanı temizlegen aydır. Tekrar o fıtrata ilk Cenab-ı Hakk'a yaratkan bolsa ve nasıl bir Müslüman bolmamızın kerek bolsa onda etip Ramazan ayında tutqan orazalarımızla, yapqan ibadetlerimizle tekrar o fıtrat sıfatını qazanmaq kerekir. Orazanıñ hedefi budır. Yoqsa aç ve susuz qalmaq o diyettir, rejimdir. Hastadır insan, keter doktorğa, der ki, doktor, berim avura, yerim avura. Doktor da yazar, rejim, diyet, bunı aşamayacaksın, bunı içmeyeceksin. Ee, Cenab-ı Hak bizge diyete rejim bermey. Oraza diyeti tuva. Yani kim insan ya işte oraza Ramazan ayı gelecek, bir ay oraza tutayıq, zayıflayıq. Hayır. Zayıfla, o zarar yok ama zayıflamak için oraza tutulmaz. Oraza Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak ve kulluk vazifesini yerine getirmek için oraza tutulur. O yüzden orazanı biz Allah için tutmayımız. Yani Allah'ın orazağa ihtiyacı yok o manada değil mi? Allah rızası için tutamız ama Allah'ın orazamızga ihtiyacı yok. Onun için tutmayımız. Bizim için tutamız. O yüzden oraza tutqanda kendini deniştireceksin. Kendi huylarına, ahlakına çeki düzen vereceksin. Dost doğru bir Müslüman olacaksın. Ve e, böylece Ramazan'da tutqan orazanın etken ibadetlerin kabulünü bayramdan sonra belli olur. Eğer Ramazan ayında sen kazangan bu e, ibadetlerin, e, bu ahlakın, bu ne bileyim namaz kılma, oraza tutma, zekat verme vesaire İslam dininin temel esaslarını eğer Ramazan ayından sonra da devam edersen o zaman bunun manası nedir? Bunun manasıdır ki Cenab-ı Hak tutqan orazanı kabul etti. <clears throat> Ama sen bir ay oraza, oraza tut. Bir ay oraza namaz kıl. Oraza tut, zekat ver, Kur'an oku. Ondan sonra al Kur'an'ı bibelo gibi dolapqa sar. Ondan sonra namazlarını vazgeç. Bayramdan sonra. Bayram sıptı günü başla ışkı get ada. Bir sene, bir ay ışkı içmedin. Ramazan ayından sonra bayramın ilk günde ışkıga başla. E, Cenab-ı Hak bu manası nedir? Cenab-ı Hak tutkan orazamızı kabul etmedidir. Odur. Odur manası. Yani Cenab-ı Hakk'ın etken ibadetlerimizin kabulün manası veya işareti nedir? Ramazan'dan sonra da Ramazan'daki halimiz devamın devam etmesidir. Ramazan ayındaki halimiz devam etse Ramazan'dan sonra ondan sonra demek ki Cenab-ı Hak etken bütün ibadetlerimizi kabul etti. O yüzden bek bek dikkat etmemiz gereken nokta bu. Oraza sadece <clears throat> açsız ve susuz kalmak tuğudur. Oraza sadece günde bir cüz okumak tuğudur. Oraza işte e, teravih namazı kılmak tuğudur. Bütün bunlar he, vesiledir. Gayet nedir? İnsan he, Cenab-ı Hakk'a tam manasıyla kul olmaktır. Tekrar o sıfatlarını kazanmaktır.
Müslüman mümin sıfatlarını tekrar kazanmaktır. O yüzden Cenab-ı Hak cümlemizni tutkan orazalarımızı kabul etsin. <clears throat> Cenab-ı Hak cümlemizni namazın kılgan, yani duasını etken, Kur'an'ın okuyan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak bizni sadece Ramazan ayında Allah'ın tanıgan kullarından etmesin. Ramazan ayın Allah'ı on iki ayın Allah'ıdır. Kim ki Ramazan ayında Allah'a ibadet etse, on bir ayını unutsa, o sadece ve sadece Ramazan'da, Ramazan ayın Allah'ına ibadet etmiş olur. Cenab-ı Hak da bundan hiç razı olmaz. Cenab-ı Hak cümlemizni tam manasıyla oraza tutan, namaz kılan, bütün kulluk vazifelerini yerine getirgen, Cenab-ı Hakk'a tam manasıyla tertemiz bir kul olup Peygamber Efendimizine, Peygamber Efendimizin ümmetinin ümmetinden e, bolmamızı nasip eylesin inşallah. Tutkan orazalarımızı kabul etsin. Kılgan namazlarımızı kabul etsin. Bu ayda etken sair ibadetlerimizi hepinizin, hepsini kabul etsin ve bizim her kötülükten Cenab-ı Hak e, korusun. Bu ay, aydan sonra da Cenab-ı Hak cümlemizge aynı iman ile bir sene boyunca devam etmeyi nasip eylesin inşallah. Subhaneke Allahumma bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent nestağfiruke ve netubu ileyk. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihat ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.